Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle e, haftalık video düzenini ayarladım. Bakın şimdi arkadaşlar, bu haftalık video düzenimiz e, cumartesi günleri G T A Vice City, e, şey G T A Vice City, şey Minecraft, Hunger Games, e, Vlog zaten e, öbür cumartesi günü bitecek. Sonra cumartesi günü aldım Bike Unchained. Aman boş ver. İşte sonra G T A Vice'de, Minecraft, Hunger Games. Arkadaşlar şuraya challenge yazmayı unutmuşum. G T A Vice'de challenge'ları falan boş falan gezeceğiz. Yani serbest takılacağız. Sonra Gangster dört challenge'ları e, şey olacak. Bir de aşağıya not yazdım. Her bir seri bitince yeni bir oyun pro yani haftalık video düzeni yani şey gelecek, oyun programı gelecek. Ee, bunu da size belirtmiş olayım. Niye videolar bu kadar şey diyorsun arkadaşlar, ben aksamadı olabilir çünkü videolar çok geç yükleniyor. Yani ses kayıt alıyor mu? Alıyordur ya. Tamam. İşte o yüzden bu yani bayağı olmadı da yükleneli birkaç saat falan oldu. Yani bir üç saat falan oldu abi. Word belgesinden şey yaptım. Bakın şöyle. Böyle bir şey yaptım. Uğraştım, bir yarım saatim falan aldı. Yani bunu yapmam. Ya kopyala yapıştır yapacaktım arkadaşlar. Böyle yapıştır yoktu. Bulamadım yani varsa da. Ee, o yüzden hepsini tek tek yazdım. Ee, neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda e, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.